Şıklık katacak o güzel ürünü getirdim. Bunu al karşına koy, kafayı yersin. Bak, su yukarı mı gidiyor aşağı mı iniyor, bunu çözene kadar yani kafayı yersin. Cihaz güzel bir cihazdır. Işıklı mışıklı, hava nemlendirici özelliği olan, sana görsel şölen sunan ve Bluetooth hoparlör özelliği olan bir üründür. Cihazla istemiş olduğun gibi ışıklarını falan değiştirebiliyorsun. İstemiş olduğun gibi müziklerini açıp müzik dinleyebiliyorsun. İstersen ışığı da kapatabilirsin. İster gece lambası olarak kullan, ister hava nemlendirici olarak kullan, İstersen Bluetooth hoparlör olarak kullan. Görseli de gayet güzeldir. Evine renk katar. Almak isteyen varsa fiyatı 1000 TL. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de kampanyadadır. Bilginiz olsun. WhatsApp'tan da sipariş verebilirsiniz. Astım, bronşit, nefes darlığı gibi hastalıklara da güzel gelir. Koku koyduğunuz zaman evinizde şuradaki buhar sayesinde güzel kokmaktadır. Bilginiz olsun. Almak isteyen varsa fiyatı 1000 TL. Gelip dükkandan da alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.